Onun dışında bir şey daha söyleyeceğim. Önemli bu. Çin ekonomisinin sağlığını ilgilendiriyor. Çin ekonomisinin sağlığı derken şey çok kötü dostlar. İç tüketim kötü ve emlak piyasası kötü. İç tüketimden bize ne, emlak piyasasından bize ne demeyin artık. Zaten Dragonomi'yi takip edenler böyle demiyorlardır. Bilakis hepimizin hayatını uzaktan yakından ilgilendirdiğini çok iyi biliyorlar. Şimdi ikiye ayırayım. Bir, iç tüketim. Şimdi tatil verileri var. Dün de konuşmuştuk zayıf geldi diye birazcık. Ama tabii datalar daha çıkmaya başladı. Şimdi Çin'deki olay şu dostlar. Çin ahalisi geziyor, tozuyor. Bunda bir şey yok. Yani seyahat sayılarına baktığımız zaman pandemi seviyesini çoktan aştı. Rekor düzeylere geldi. Seyahat sayısı derken yolculuk sayısına baktığımızda, gezen insan sayısına baktığımızda sadece 8 gün boyunca dostlar 100 milyonlar sokak şeylere düştü, yollara düştü. Burada bir problem yok. Problem nerede? Problem birim harcamada. Birim harcamadan kastım şu: bu kadar insan 100 milyonlar seyahat ediyor, geziyorlar. Eskiye göre daha çok geziyorlar. Geçen seneye göre daha çok geziyorlar ama harcamalarına baktığımız zaman kişi başı harcama şu anda son 3 yılın en düşük seviyesine indi. Kaç harcamışlar diyeceksiniz. Çin'de gezen bir adam 8 gün, 11 gün boyunca galiba bu dönem 11 günlük bir tatil dönemiydi. 113 dolar harcamış. Geçen seneye göre %0.5 aşağıda. Tabii %0.5 deyip geçmeyin. Bunlar çok önemli. Yani 800 milyon kişi bu kadar para harcıyor. 100 milyarlar söz konusu. Bunun normal şartlarda %8, %10 büyüyor olması lazımdı. 15 büyüyor olması lazımdı. Büyümek bir yana pandemi döneminden bu yana en düşük seviyeyi gördük. Yani Çinliler harcamıyor dostlar. Yani burada bir problem var. İç tüketimde bir problem var. Hala da harcamaktan kaçınıyorlar. Nitekim şöyle bir size bir data daha vereyim. Çin'de çok büyük bir konaklama grubu var. Otel grubu var. 30 tane markası var, öyle söyleyeyim. 30 tane markanın otel sayısı ya da konaklama tesisi sayısı 12 binden fazla. O kadar büyük. Ama bu tabii uygun fiyatlı bir otel zinciri. Uygun fiyatlı otel zinciri de diyor ki biz rekor kırdık yani hiç bu kadar büyük talep görmemiştik. Yani olayı neye getireceğim? Çin halkı geziyor ama daha böyle ne diyelim budget friendly, ne denir ona, biraz kesesini düşünerek, biraz böyle ihtiyatlı ne harcadığını cepten çıkanı hesaplayarak harcıyor. Bu da tabii ki makro açıdan baktığımızda çok hoş bir tablo değil dostlar. Daha da kötü haberlerim var şimdi. İç talep kötü dedim. Daha da kötü haberler işte demir çeliği ilgilendiriyor vesaire vesaire, bir sürü şey ilgilendiriyor. Emlak satışları. Şimdi emlak satışları geçen senenin Ağustos ayında biraz böyle bir Çin Çin Politbürosu'nun böyle bir teşvik paketi vardı. Dediler ki biz fiyatlarındaki düşüşü önleyeceğiz. İşte şu teşvik yaptık, bu teşvik yaptık. Geçen senenin sonlarına kadar 3-4 ay böyle bir etki etti. Bir satışlarda bir toparlanma gördük ama bu senenin başından bu yana aslında konut satışları kötü gidiyor. Üstelik son aylarda daha da kötüye gidiyor. Birkaç tane böyle size şey vereyim, data vereyim aklıma gelenlerden. Bu tatil boyunca tatilde insanlar ev alıyor. Yani ev satışlarının yoğun olduğu bir dönem. Tatil döneminde metrekare olarak baktığımızda satışlar %30'dan fazla azalmış dostlar. 22 tane büyük şehirde. Peki diyeceksiniz ki büyük şehirlerden olmuş, büyük şehirler daha kötü. Mesela Pekin'de ikinci el, burada biz de çok gözleyebiliyoruz. Pekin'de ikinci el konut satışlarında %70'lik düşüş var. Acayip düşüş var. Nitekim de zaten sağdan soldan dostlardan duyuyoruz dostlar. Yani ev satmak isteyenler evlerini satışa çıkartıyorlar. Satılmıyor ev. Yani iskonto da yapsalar satılmıyor. Yapmasalar da satılmıyor. Yani aylarca yıllarca bekliyorlar insanlar. Ve de şöyle problemler oluyor tabii, özellikle son 10 yılda alanlar biraz da bir şey su altına girdiler. Zarar etmeye başladılar. Şimdi tanıdıklarımız var mesela, kredilerinden dolayı zarardalar. Kredi ödüyorlar bir taraftan. Ev satsalar zarar edecek zaten. İskonto yapsalar zararları büyüyecek vesaire. Böyle bir takım şeyler de var. İnsanlar da ellerinde para olsa bile, nakit olsa bile, ki bunu belirtmeye gerek yok. Çin'de hane halkı dünya kadar paranın üstünde oturuyorlar. Tasarrufun üzerinde oturuyor. En son 23 trilyon doları geçmişti. Dolayısıyla Çinliler, Çin hane halkı aslında yok değil var ama var yemez amca gibi böyle korkuyorlar. Harcamıyorlar dostlar. Harcamadıkları için de efendim ne oluyor? Çin'de iç tüketim düşüyor ya da emlak satışlarında bir zayıflık var. Bu emlak satışlarındaki zayıflık da ister istemez demir çelikten tutun da emlak tarafına kadar her şeyi etkiliyor. Hatta bu konut verilerinden dolayı bakır fiyatlarında bir çekilme var mı diye bakıyorum. Evet var dostlar. Yani sabahtan itibaren bakır fiyatlarında da şu anda dün bayağı bir 11.000 hattına doğru yaklaşmıştı. Epey zorlamıştı. Nereye kadar çıkmış dün? Tam 11.000'i görmüş dostlar. Ama şu anda bakıyorum mesela dünkü zirveden, seans içi zirvesinden 250 dolar aşağıda 10.744 civarında. Gökhan Bey buradaydı az önce. Belki dinliyor mu bilmiyorum ama Gökhan Bey'e de söyleyeyim. Yani Gökhan hocam iyi değil şeyler. Çin emlak verileri iyi olmadığı zaman da tabii ki pek çok açıdan Türkiye'yi de etkileyecek diyebilirsiniz ki Çin hükümetinin bir teşvik şeyi var mı? Vallahi anladığımız kadarıyla pek de yok dostlar. Yani Çin hükümeti biz idare ediyoruz modundalar. O idare ediyoruz modunu da devam ettiriyorlar. Velhasıl Çin'de iç tüketim kötü dostlar. Bir, iki emlak satışları da baya baya kötü. Yani birisi kötü, birisi daha kötü.